Arkadaşlar Nemrut Dağı'na çıkacağız ama önce Karakuş Tümülüsü'ne geldik. Şöyle manzarayı göstereyim. Şu Atatürk Barajı'nın e, kollarından biri biliyorsunuz. Dünyanın en büyük, Türkiye'nin. Dünyanın üçüncü en büyük, Türkiye'nin de birinci en büyük barajı bu. Bu da bir kolu. Şimdi Karakuş Tümülüsü'ne doğru gidiyorum. Tümülüs bu. Etrafında dört tane sütun var. Komagene Kralı bunların tamamını e, kadınlara adayarak yaptırıyor. E, tarihi milattan önce otuz altı. Şu tepesindeki kartal heykeli yüzünden buraya Karakuş adını veriyorlar. Kartal olduğunu düşünüyorlar buranın. Ve Karakuş Tümülüsü adı veriliyor buraya. Bunun gibi üç tane daha var. Bir tanesinde boğa var, aslan var. Komagene Krallığı'nda boğanın ve aslanın önemleri var. Biri aslan gücü, boğa da bereketi temsil ediyor. Bu sütunun boyu yedi metre on sekiz santim. Heykelle birlikte on metreyi buluyor. Dolom, dolomit kireç taşından yapılmıştır bu heykel. Dor tarzı bir sütun başlığına sahiptir. yedi tane de tamburdan oluşuyor bakın şunlar. Kartal burada çok önemli bir figür. Şimdi tümülüsün etrafında dolanıyoruz. Taş döşemişler. Güzel düşünülmüş. Bunlarda da altı tambur var. Bakın altı tane. Ve dor sütun başlığına sahip. Bunlara boğa sütunları deniyor.
Bakın üstteki bir boğa. Bunun üstünde kalmamış. Bakın işte şurada şurada kırık başlı bir boğa heykeli var. Öteki yıpranmış. Dediğim gibi doğru düzeninde bunlar da. Bu her iki sütundaki yazılarda e, Kral Mitrades e, bu e, annesi Isis'e, kız kardeşi Antiochos'e ve Antiochos'un kızı Aka için yaptırdı yazıyor. Hepsinin üstünde. Ama yazılar yıpranmış. Şimdi birazdan yanlarına bakarım ama yazılar yok. Var mı bilmiyorum. Bir bakayım. Arkadaşlar yazıları göremiyorum ama yani illaki yazıyordur bunlar. Evet. Göremedim ama. Bakın bu da Tümülüs'ün e, kuzeybatısında ayakta kalan tek sütun. Tokalaşma sütunu diye geçiyor. Bakın şimdi şöyle dönüp size anlatacağım. Gene altı tambur, gene dor e, sütunları, dor sütun başlıkları var. Bakın şuradan şuradaki to, e, tokalaşma, bir vedalaşma bu. Şimdi size dön, dilim dönünce anlatacağım. Bakın işte bu e, ayakta kalan tek sütun ve e, ikinci Mitrades ile kız kardeşi Laodike'nin kabartmalarının yer aldığı bir veda sahnesi. E, bu sütunda bulunan yazıtta e, Grekçe yazılıyor ve e, Kraliçe İsas'ın oğlu Mitrades ile e, bu anıtı kralın kız kardeşi ve kralların kralı Antrodes'in karısı Kraliçe Mezodeki'nin ebedi anısına yaptırıldı yazıyor. Bu sütunun yanında da yerde tahrip olmuş olan bir tane e, aslan heykeli ise aslında normalde kırk metre yüksekliğinde olan bir sütundu. Fakat e, günümüze kalmamış, sadece heykel duruyor.
Evet, yürüyüşümüze devam edelim. Bakın bu da Tümülüsün etrafında yürümeye devam ediyoruz. Bakın bu da etraftan manzaralar. Of, zamanında gelmişiz. Bayağı bir kalabalık geliyor. Karakuş Tümülüsü'nden anlatacaklarım bu kadar. Görüşmek üzere. Şimdi Nemrut Dağı'na çıkmadan önceki ikinci ören yerimize geliyoruz. Cendere Köprüsü burası. Milattan sonra iki yüzüncü yılda yapılıyor. Ee, gördüğünüz gibi dor sütunlar var gene burada. Ee, girişte iki tane, çıkışta da aslında iki taneymiş. Ee, fakat şimdi bir tane hikayesini de anlatacağım ama önce köprü hakkında bilgi vereyim. Köprü yüz yirmi metre boyunda, yedi metre genişliğinde. Ee, köprünün sudan yüksekliği ise otuz metre. Ee, yani şurası, şurası şöyle otuz metre. Milattan sonra ikinci yüzyıl demiştim. Bakın. Bu iki sütun e, Roma kralını ve karısını e, ifade ediyor. Çıkıştaki diğer iki sütun da kralların, kralın iki oğlunu ifade ediyor. Şimdi diğerini anlatayım. Cendere Köprüsü'ne girdik. Sıkıştırma yöntemiyle yapılan bir köprü. İşte Cendere ismi de oradan geliyor aslında. Düşünün, bu köprü milattan sonra ikinci yüzyıl ama şu haline sadece iki kere restore edilerek geliyor. Şuradan bir tepeden de bir görüntü alacağım. Bakın işte artık trafik bu köprüden işliyor. Ecevit yaptırmış e, bu köprüyü. Burayı da şeye kapatmışlar, trafiğe kapatmışlar. bin dokuz yüz doksan yedi yılında.
Bakın, tek sütun. Aslında çıkışta da iki sütun var demiştik. Kralın iki oğlunu adına yapılmıştı. Fakat kral öldükten sonra küçük kardeş abisini öldürüyor ve abisi adına yapılan ne varsa hepsini yıkıyor. Bu sütun da dahil. O yüzden tek sütun kalıyor. Evet. Cendere Köprüsü hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Daha da görüşmek üzere. Arkadaşlar, Arsemia ören yerine geldik. Burası milattan önce ikinci yüzyılda kurulmuş. E, Komagene Krallığı'nın inanç merkezlerinden biri olduğu, Kral Antiochos'un da yazlık yerlerinden biri olduğu söyleniyor. Şimdi yukarı doğru çıkacağız. Bir mağara ve Grekçe yazılar var. Dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Bir patikadan çıkacağız birazdan. Şöyle. Patikayı tırmanmaya devam ediyorum. Böyle ta aşağıdan geldik. Şimdi ilk stelimize doğru çıkıyoruz. Ee, bakın bu stel e, Kral Antiochos'un Tanrı Apollon ile tokalaşma sahnesini gösteren bir stel. Stel kaidesinin e, önünde adakların konulabilmesi için bir seki, bir çıkıntı var. E, bu stel neyi ifade ediyor diye düşünülebilir. Kral Antiochos'un bir tanrı ile tokalaşması, onun da kendisini bir tanrı olarak görmesi, Tanrılar Birliği içinde yer aldığını e, gösteriyor. Bakın şöyle. Şeyin tam önüne gidemiyorum. Kaidenin bir kısmı e, kırılmış. Bakın aslında şurası kırılmış, yıpranmış, yok olmuş. Yoksa burada bir tokalaşma sahnesi var. Bu da o tokalaşma sahnesinden manzara. Şimdi şehirdeki bir mağaraya doğru yanaşıyorum. Bakın manzara müthiş.
Önce şurada bir stel var. Ona bakayım. Eğer Antiochos'un Herkül'le tokalaşma sahnesini olan kabartma buradaysa onu anlatacağım. Bu stel o dediğim değil. Bu stelde de Kral Antiochos'la Apollo'nun tokalaşma sahnesi varmış. Fakat oldukça yıpranmış. Bir de yazıt var. Şöyle daha yakından alayım. Bu yazıtta da biraz sonra çıkacağımız mağarada Kral Mitrakes'in mezarı olduğu yazıyor. Anlam, anlamı o. Yani uzun uzun yazmışlar ama benim bildiğim o. Evet, o mağaraya doğru çıkıyorum. Evet, stel şuradaydı. Manzara da bu arkadaşlar. Şimdi Kral birinci Mitrakes'in içinde mezarı olduğu söylenen mağaraya giriyoruz. Anakaya oyularak inşa edilmiş ve bir tünelle aşağı iniliyor. Fakat gördüğünüz gibi kapalı. Şöyle çekebilir miyim diye bakıyorum ama yok. Aşağıda bir kaide ve mezarın olduğu söyleniyor. Evet, on yedi basamakla iniliyormuş ama tabii kapattıkları için tamamını bilmiyorum. Ben sekiz basamak indim. İçerisinin de sekiz buçuğa sekiz seksen metre boyutlarında devasa bir yapı olduğunu söylüyorlar. Yukarı çıkmaya devam ediyorum.
Evet. Üçüncü stele yaklaştık. Söylediğim Kral Antiochos'le Herkül'ün
Ses gelmeyince merak ettim hakikaten.
selamlaşma, tokalaşma. Bu. Şimdi daha yakından da çekeceğim. Bakın. Stelden önce size şu tüneli ve e, iki yüz elli altı satırdan oluşan en büyük e, Grekçe yazılmış yazıtı anlatayım.
Yoksa daha gidecektin.
Bu bin dokuz yüz elli üç yılında yapılan çalışmalarda ortaya çıkıyor. çıkıyor. Ee, birinci Kral birinci Antiochos'un babası Mitrades için hazırlanmış oluyor. Hazırlanmış olan bir yazıt bu. Beş sütun olarak yazılmış. Dediğim gibi iki yüz elli altı satır. Kendi çağına ait Anadolu'nun en uzun Grekçe yazıtı. Ee, yazıtın içeriğinde kentin kuruluşundan e, Komagene Krallığı'nın kanunlarına kadar, e, mimari yapılara kadar, dini yapılara kadar olan bölgeleri anlatıyor. Tünel yüz elli sekiz metre uzunluğuna sahip. Tünele biraz gireceğim ama tamamına tabii ki girmeyeceğim. Şuradan size yazıtı göstermek için hayatımı tehlikeye atıyorum. Bakın. Yasak bölgeden girdim yani. Güneş geldiği için tam yazıt belli olmuyor. Tünel de şurası. Şimdi oraya girmeye çalışacağım. Evet. Yazıt şuradan daha iyi gözüküyor mu bilmiyorum ama şöyle, şöyle de bir tünel var. Arkadaşlar birkaç basamak gireceğim. Daha fazla gitmeyeceğim. Şöyle güneşi ayarlayabilirsem. Heh. Bu böyle gidiyor arkadaşlar. Yani ben buraya inemem. Ama göstermiş olayım.
E, bu tünelin T, e, Arsemia antik kentini koruyan bir kale var. Şu an e, kapalı. O kaleye kadar gittiği söyleniyor, rivayet ediliyor. Evet, şimdi o stele götüreceğim sizi. Bakın arkadaşlar, stel bu. Yani oraya kadar tırmanabilirim belki ama şimdi şuradan anlatmaya çalışayım size. Bu Kral Antiochos. Bu da bizim bildiğimiz Herkül, Herakles. Ee, kralın kıyafetinden, hatta derler ki şu elinin, tokalaşma sahnesindeki elinin böyle üstü oluşundan Herakles'e bir mesaj verdiği, ben senden üstünüm birader dediği bir stel olarak anlatılıyor. Bu tokalaşma sahnesini, aynısını, bu stelin aynısını e, şeyde görmüştük. E, Zeugma Mozaik Müzesi'nde. Şimdi biraz yaklaşmaya çalışayım. Evet, kendime bir yol buldum. Buradan çıktım. Yandan. Bakın. Şu Kral Antiochos'un eli. Yani dışa bakıyor. Şeyi e, Herkül'ün eli böyle aşağıda kalmış. Ben senden büyüğüm diyor. Elindeki şu kılıç. Hatta kafasındaki bu e, krallık tacının seçimi diyorlar. Bu zırh şöyle Herkül'e bir mesaj olduğunu söylüyor. Herkül de çıplak bir halde kralın karşısında. Şuradan da alabilir miyim dedim, alamadım. Şuradan çekemiyorum çünkü o aşağısı biraz şey, uçurum gibi. Şöyle aşağı inmeye başladık. Nemrut zirve çıkışında görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar çıkmaya başladık. Önce doğu terasına doğru çıkıyoruz. Şöyle manzaramız var.
Arkadaşlar acayip kalabalık. Şu yola bakın. Böyle altı yüz metre tırmanacağız. İlk molamızı verdik.
Aslında güzel değildi. Actually before time.
Son tırmanışa geldik. Sesim götüme kaçtı. Gördüğünüz gibi.
Kural, rule.
Doğu terasındayız. Arkadaşlar bu da iki bin yüz elli metre yüksekliğe sahip ve milattan önce birinci yüzyılda e, Komagene Krallığı tarafından e, devasa heykellerle donatılıyor. E, bu yüzden e, Tanrıların Dağı diye biliniyor. Hala bugün pek çok noktasına ulaşım e, sağlanamıyor. E, tamamen insan eliyle yapılmış höyüklerde ve mezarlarda neler olabileceği bir sır. Efsaneye göre ismini e, Hazreti İbrahim'i ateşe attıran e, Nemrut isimli Babil hükümdarından alıyor. E, genel olarak herkesin e, birleştiği fikir şu: e, kral e, yeni bir din kurmayı planlıyor ve böylece Persler ile Yunanların dinini e, birleştirmek istiyor ve bu dinin merkezini de Nemrut Dağı yapmak isterken aynı zamanda da tüm dünyaya hükmetmeyi ve ölümsüzlüğe ulaşmayı amaçlıyor. Kral Antikos'un yaptığı bu kutsal alanda da e, pek çok teras var ve her biri e, kutsal kabul ediliyor. E, teraslarda yer alan tanrı heykelleri ise e, doğu ve batı tanrılarından oluşuyor. E, dağda bulunan e, heykellerin isimleri şöyle, yanlış hatırlamıyorsam Kral e, Antikos'un e, heykeli var, Herakles'in var, Zeus'un var, Komagene tanrıçası Fortuna'nın var ve e, Tanrı Apollon'un var. E, Nemrut Dağı'nda ayrıca e, kitabeler var, heykellerin arkasında yazıtlar var. Bu eserler e, Komagene Kralı birinci Antikos'un adıyla yapıldığını ortaya koyuyor. Bakın burası batı terası. Buradan e, güneşin batışını seyredeceğiz ama e, önce birkaç şey daha söyleyeyim. Bu Nemrut Dağı'nda yer alan kitabeler e, dağdaki tüm eserlerin Komagene Kralı birinci Antikos adıyla yapıldığını ortaya koyuyor. Aslında e, kral gelecekteki ziyaretçiler için bir kitabe hazırlamış e, ve heykeller hakkında birçok detay veriyor. Bir kayıt defteri gibi düşünülebilir. E, ayrıca e, heykellerin arka yüzünde e, göremedim ben ama kralın iki yüz satırlık vasiyeti var. Bu vasiyette e, ta, e, bundan sonra kendisinden sonra geleceklerin e, tapınağı güzelleştirmelerini, istiyor. E, ibadet amacıyla gelenleri övüyor, kötü amaçlarla gelenlere beddua ediyor. E, herkesin, e, buraya gelen herkesin kusursuz şekilde e, ağırlanmasını istiyor. Rahiplerin en iyi şaraplarını e, ziyaretçilere vermesini istiyor. E, hatta e, törenlerin görkemli geçmesi için de e, müzisyenler dahil herkesi görevlendiriyor. Güneşin batışına e, çok az kaldı. E, şimdi sizi e, güneşin batışının son otuz dakikasını hızlandırarak çektiğim otuz saniyelik görselle baş başa bırakıyorum. Güneşi batırdık Nemrut Dağı'nda. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, inşallah bir başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.